A, B, C sayıları ile ilgili bilgiler verilmiş. A sayısı ile B sayısı ters, B ile C doğru orantılıymış. A dört iken B beş, B beş iken B seksen iken C yirmiymiş. Buna göre B yirmi iken A artı C'yi soruyor. B'miz yirmi ise yani şöyle seksene yirmi doğru orantılıymış. B yirmi iken dörtte biri, yirmiyi de dörde bölersek C'miz beş olur. Aynı şekilde B yirmi iken B burada artık dört katına çıkıyor. Ters orantı olduğu için A'yı da dörde böleriz. Birinin katını aldığım zaman diğeri bölüyorum. Bu da bir olur. Topladığımız zaman altı olur. Doğru cevabımız A seçeneği bulunur. A sayısı B'nin karesi ile ters, <laughs> B sayısı C'nin karesi ile doğru orantılıymış. A dört iken B beş, B beş ise B'nin karesi yirmi beş olur. B kırk iken C yirmiymiş. yirminin karesi de dört yüz olur. B on iken diyor. Bir kere kırka dört yüz ise ona nedir? Şu an C'yi bulmaya çalışıyorum. dörtte biri dörde böldüğümüz zaman x'imiz yüz olur. Yani C'nin karesi yüzmüş. C'miz de buradan on olur. Aynı şekilde B on ise onun karesi yüz olur. Bu dört katı. O halde A'yı dörde bölmem lazım. dörde böldüğümüz zaman bir olur. O halde A'nın yerine bir yazalım. Topladığımız zaman on bir olur. Doğru cevabımız D seçeneği bulunur. Köpeğin ışık kaynağına uzaklığı yirmi santim iken parlaklık on ikiymiş. Parlaklık üç iken ışık kaynağının uzaklığı nedir diye soruyor. Burada bir ters orantı varmış. O halde karşılıklı olarak çarpalım. yirmi çarpı on iki eşittir üç x. üç ile on ikiyi sadeleştirirsek burası dört olur. Buradan x seksen bulunur. Doğru cevabımız A seçeneği olmuş olur. Uzaklık mesafesi ile parlaklık derecesi arasında ters orantı varmış. Işık kaynağının uzaklığı yirmi santim iken parlaklığı on ikiymiş. Uzaklık seksen santim iken parlaklık ne olur? Bunu soruyor bize. Ters orantı olduğu için karşılıklı olarak çarpalım. yirmi çarpı on iki eşittir seksen çarpı x. seksen ile yirmiyi sadeleştirelim. Burası dört olur. dört ile de on ikiyi sadeleştirirsek x buradan üç bulunur. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Bir araç K ve L şehirleri arasında doksan kilometre bölü saat hızla gittiğinde A saatte, doksanla gittiğinde A saatte, altmış kilometre hızla gittiğinde dokuz saatte varmaktaymış. Buna göre A kaçtır diye soruyor. Ters orantı olduğu için hızla yol arasında karşılıklı olarak çarpalım. doksan çarpı A eşittir altmış çarpı dokuza. dokuzla doksanı sadeleştirirsek on olur. onla da altmışı sadeleştirirsek A buradan altı bulunur. Doğru cevabımız B seçeneği.
Bir araç K ve L şehirleri arasında seksen kilometre bölü saat hızla A artı iki saatte alıyormuş. kırk kilometre bölü saatte gittiğinde üç A'da alıyormuş. Öncelikle A'yı bulmaya çalışalım. Ters orantı olduğu için karşılıklı olarak çarpıyoruz. Burası seksen A artı yüz altmış olur. Eşittir yüz yirmi A'ya. seksen A'yı buraya atarsak yüz altmış eşittir kırk A. A'mız buradan dört bulunur. Bize dört saatte tamamlaması için hızı kaç olmalıdır diyor. A'nın yerine dört koyalım. sekseni altı saatte alıyorsa dört saatte ne kadar hızla gitmelidir? Bunu bulmalıyız. O halde seksen çarpı altı eşittir dört x olur. dört ile altıyı sadeleştirirsek doğru orantı olduğu için şöyle karşılıklı çarptım. dört ile altıyı sadeleştirirsek burası üç, burası iki olur. sekiz kere üç iki yüz kırk eşittir iki x'e, x buradan yüz yirmi bulunur. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Yarıçapı altmış santimetre olan tekerlek bir yolu iki yüz kırk defa dönerek tamamlıyor. Yarıçapı yirmi santimetre olan tekerlek aynı yolu kaç defa dönerek tamamlar diye soruyor. altmış santimetrelik iki yüz kırk defa dönerek tamamlıyormuş. yirmi santimetrelik ne kadar dönerek tamamlar diyor. Öncelikle ters orantı var burada. Yarıçapım küçüldükçe dönme miktarım artar çünkü. Karşılıklı olarak çarpalım. altmış çarpı iki yüz kırk eşittir yirmi x'e. Sıfırları götürelim. iki ile yirmi dördü sadeleştirirsek on iki olur. altmışta da on ikiyi çarparsak yedi yüz yirmi bulunur x'imiz. Doğru cevabımız A seçeneği bulunur. Yarıçapı altmış santimetre olan tekerlek bir yolu yüz seksen defa dönerek alıyormuş. Yarıçapı yirmi santimetre olan tekerlek ise aynı yolu beş yüz kırk defa dönerek alıyormuş. Buna göre yarıçap ile dönme sayısı arasındaki ilişkiye ait orantı sabiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Orantı sabitini bulmak için karşılıklı çarpmamız lazım. Zaten bunlar aynı sayıyı verir. yüz seksen ile altıyı çarpalım. altmışı. sıfır, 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 kırk sekiz elde var dört, on. Bu da on bin sekiz yüz olur. Doğru cevabımız C seçeneği bulunur.